Arkadaşlar merhaba. Ben Erdem. Cicibebe Cola YouTube kanalından ortaklarından. Arkadaşım Demir, kameraman da Demir zaten.
Bu da benim.
Şimdi şey, biz dolaşıyorduk sitede. Şey oldu. Bizim böyle kapılar var. Böyle beyaz beyaz ağır kapılar. Oranın arkasında mağazalar var. Biz o mağazanın kapısının açık olduğunu gördük. Saat de dokuz. Şimdi oraya bakacağız arkadaşlar.
Erdem duamızı edelim.
Aynen, bir dua edelim.
Dur bismillah bismillah.
Gel.
Bu ara gösterelim.
Aynen.
Demir çık bir.
Şu an,
Erdem kimse yok zaten ben baktığımda.
şu an böyle.
Erdem.
Her an jumpscare yiyebiliriz.
Oğlum biz bir şey diyeceğim. Biz bunu YouTube'a atarsak büyük ihtimalle başımıza bela olurlar.
Kapı şöyle.
Ananı bacını. Oğlum ödüm koptu lan.
Şu an aşırı korkuyorum.
Her an jumpscare yiyebiliriz.
Şuranın arkasında oda takımları var. Şu kapının arkasında. Böyle. Arkadaşlar yaz tatiline de girdik. Artık video atmaya başlıyoruz. Hepinize görüşürüz. İyi bay, iyi tatiller.